Kahvaltı sofralarınızı şölene çevirecek, her ısırıkta tel tel ayrılan, dışı çıtır, içi yumuşacık bir lezzet sırrını bugün Lezzet Pusulası, NDA keşfediyoruz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün sadece doyurucu değil, aynı zamanda görsel bir şölen sunan mis kokulu bir çörek hazırlıyoruz. İlk adımımız mayayı uyandırmak. Uygun bir yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı kuru maya ve 2 tatlı kaşığı şekeri alıyoruz. Ardından 1 su bardağı ılık sütü de ekliyoruz. Burada ılık su ve sütün önemi büyük. Çünkü mayanın aktifleşmesi için ideal sıcaklığı sağlıyor. Böylece hamurumuz puf puf kabarıyor. Şeker ve maya eriyene kadar güzelce karıştırın, daha sonra unumuzu eklemeye başlıyoruz. Toplamda 5 su bardağı un kullandık. Ancak unun kalitesi ve markası farklılık gösterebileceği için yarısını ilk etapta ekleyin. Unu ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edip, önce spatula ile kıvamı katılaşınca da elimizle yoğurmaya geçiyoruz. Hamuru ne kadar özenle yoğurursak, çöreğimiz o kadar tel tel ve lezzetli olacaktır. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edene kadar yoğurun. Hamurumuz kıvam alınca 4 eşit parçaya bölüyoruz ve her birini pürüzsüz bezeler haline getiriyoruz. Bu pürüzsüzlük, açma aşamasında bize büyük kolaylık sağlayacak. Bezelerinizi un serpilmiş bir tabağa alıp, üzerini kapatarak yaklaşık 10 dakika dinlendirin. Dinlenen hamur, gluteni rahatlayacağı için çok daha kolay açılacaktır. Şimdi sıra geldi büyülü katmanlara. Dinlenmiş bezelerden birini alıp, bol un yardımıyla oklava veya merdane ile yaklaşık 60 santim çapında incecik açıyoruz. Tüm bezelerimizi bu şekilde açtıktan sonra 150 gram eritilmiş tereyağımızı veya margarini hazırlıyoruz. Tereyağını hamurun her yerine gelecek şekilde fırça yardımıyla sürün. Bu adım çöreğimizin o efsanevi tel tel dokusunu kazanmasında kilit rol oynuyor. Eritilmiş katı yağ, hamur katmanları arasına hapsolduğunda, pişerken buharlaşarak o çıtır çıtır ayrışmayı sağlıyor. Hamurun iki ucunu içe doğru katlayıp, her katlamada tekrar yağ sürerek bir dikdörtgen formuna getiriyoruz. Bu sayede her bir katmanın ayrı ayrı yağlanmasını sağlıyoruz. Ardından oklava ile hafifçe bastırıp bir rulet veya bıçak yardımıyla kesikler atıyoruz ve parçaları uç uca ekleyerek spiral bir formda sarıyoruz. Tüm bezelerimizi bu yöntemle şekillendirdikten sonra buzdolabında 10 dakika daha dinlendiriyoruz. Bu buzdolabı aşaması, yağın tekrar donmasını ve son açma işleminde hamurunuzun daha kolay şekil almasını sağlar. Dinlenmiş bezeleri bir tatlı tabağı büyüklüğünde açıp, yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyoruz. Üzerlerine çırpılmış yumurta sarısı sürüp, susam serpiyoruz.
İsteğe göre çörek otu veya haşhaş tohumu da kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında, üzerleri nar gibi kızarana dek yaklaşık 35 dakika pişiriyoruz. Fırın ayarları farklılık gösterebileceği için kendi fırınınıza göre kontrol etmeyi unutmayın. İşte karşınızda dışı çıtır çıtır, içi tel tel ayrılan, sıcacık ve mis kokulu çöreğiniz hazır. Her ne kadar bu çörek lezzetli olsa da, bir klinik beslenme danışmanı olarak bazı önemli noktalara değinmek isterim. Yüksek karbonhidrat ve doymuş yağ içeren bu tarif, özellikle diyabet, kalp ve damar rahatsızlıkları veya kolesterol sorunu yaşayan bireyler için porsiyon kontrolü gerektirebilir. Ayrıca süt, yumurta, gluten ve susam gibi alerjenler içerdiğini unutmayın. Herhangi bir alerjiniz veya özel bir sağlık durumunuz varsa, tüketmeden önce doktorunuza veya diyetisyeninize danışmanız önemlidir. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, sağlıkla kalın, afiyetle kalın.